Bugün klasik otomobil etkinliğimiz için farklı illerden gelen tüm klasik otomobil severlere şehrimize hoş geldiniz diyorum. Gerçekten bu kutlamalarımıza renk kattılar ve şehrimize neşe kattılar. Ben hepsine teşekkür ediyorum. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz Perşembe günü dört Eylül'dü. Hem milletimiz için hem de şehrimiz için çok anlamlı bir gündü. Milletimizin kurtuluşu yolunda önemli kararların alan, alındığı Sivas Kongresi'nin yıl dönümüydü ve biz bugünü ve bugünü içine alan haftayı e, bir takım etkinliklerle, bugüne ve haftaya yakışır etkinliklerle kutladık. Etkinlik programlarımızı pazartesi günü başlattık ve tüm haftaya yaydık. E, halkımız da çok büyük ilgi gösterdi. Sizler de takip ettiniz bu kutlama programlarına. E, bir bakıma aslında kültür festivali tadında kutlamalar oldu. İnşallah bundan sonraki yıllarda da aynı istikrarla, aynı çizgiyle devam edeceğiz bu programlara. Ve dört Eylül'ü bir bakıma dediğim gibi kültür festivalleri şekline dönüştürmeye gayret ediyoruz. Ona yakışır bir şekilde kutlamaya gayret ediyoruz. Bugün de bu etkinliklerimizin, programlarımızın son günü ve son günde de klasik otomobil severlerimizle, severlerimizi ilimizde ağırlıyoruz. Şehrimizde, şehrimizden de katılanlar var. E, belirttiğim gibi e, renk kattılar bu programlarımıza. Ben kendilerine teşekkür ediyorum.